Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta The Lab oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Bugün tek başıma oynamayı düşünüyorum. Doktor Zuk da geldi, konuşmasını yaptı ve şunu indirmeye gidiyor. İlk bakalım ne çıkacak. Hemen bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Crazy Paint çıktı. Gold Rush çıktı. Gold Rush'ı biliyorum. Crazy Paint'i bilmiyorum. Whack-a-Mob diye bir şey çıktı. Whack-a-Mob dedim. Whack-a-Mob. Burada bir coşuyoruz ama ses gelmiyor. Çok gıcık oldum o sese. Müzik. Abi neden ses gelmiyor onu çözemedim ben. Buna ne yapıyoruz bunu bilmiyorum. Crazy Paint. Çılgın çizim, öyle bir şey. Paint neydi lan?
Rect. Rect. Rect.
Right. Aa. Çok saçma ya. Bu ne abi? Böyle yapıyorsunuz. Sağ tıkla yapıyorsunuz bu arada. Onu da öğrenmiş olun. Ben normal elle tıkladım en başta. Ondan sonra adamın elinde şeyi görünce, çapayı. Benim yerlerimi kapmayın abi. Ya kim birinci? Aa, beşinci olmuşum galiba. Aynen. Bu arada yeni mikrofonum bu. Bu da Gold Rush. Gold topluyorsunuz şu goldları. Yeni mikrofonum bu değil ama şu anlık bu.
Rect.
Daha kaliteli ses alıyor ve
Rect. Rect.
hemen abi şu an konuşacak durumda değilim. Cidden. Şunları alalım.
Sonra arkaya dönüyorum. Benim taktiğim normalde bu. Şuraları almadılar. Buralara geçiyorum hemen. Bayağı bir topladım sanırım. 24 tane toplamışım daha. Daha sıraya bir... Aa, üçüncü. Yok lan, birinci mi? Abi dur, çok stres oldum. Kimsenin olmadığı yerlere gitseniz daha iyi oluyor bunda. Daha hızlı kazıyorsunuz. Daha hızlı şey yapıyorsunuz. Bunlar da yenileniyor. Hemen, aa. Evet, ikinci olmuşum galiba. GG diyor adam. Yeni mikrofon, bu Trust, ha, bunu biliyorum. Bunu da adamlar biliyoruz. Trust diye bir mikrofon. Arkadaşından aldım bir 3 günlüğüne. Trust Stars diye bir mikrofon almayı düşünüyorum.
Rect.
Yani şeyde.
Rect. Rect.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir nedenden dolayı durdurmam gerekti. Dediğim gibi Trust Stars diye bir mikrofon alıyorum. Hiçbir sıralamaya giremedim. Bir el daha atmayı düşünüyorum. Trust Stars, altta size linkini vereceğim zaten. Gerçekten küçük, yani küçük YouTuber demeyeyim de çok daha tam olarak gelişememiş kanallar için gerçekten bayağı bir iyi mikrofon. Giremedim yine ona. Şuna gireyim. Onu almayı düşünüyorum. Şu anki de Trust ama öyle uzun olan hani mikrofonlar olur ya, masa mikrofonu hani. Ya onlardan işimi görüyor ama ne bileyim abi hoş durmuyor ya. Biraz görünüm de iyi olsa tam olacak. Bir de webcam almayı düşünüyorum. Facecam koymak için videolarıma. Artık ne bileyim böyle hani profesyonel YouTuber'ların yaptıklarını yapmaya başlamak istiyorum. Doktor Zuk abimiz geliyor. Oradan çıktı. Dolayıp Doktor Zuk hocam nasılsın? Selamünaleyküm. Adamlar çıktı. Bayağı iyi.
Bu kadar kişi atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi. Splik. Böyle bir şey. Balon pop. O. Şunu tam olarak hatırlamıyorum. Diğerlerini hatırlıyorum. Hapşıracağım. <coughs> Kusura bakmayın. Dilimde yara zaten ya. Şöyle zıplayalım. Müzik çalıyormuş gibi çaktırmayalım. Boğazım gıcık gıcık tuttu ya. <coughs>
Rect.
Right.
Rect.
Right.
Rect.
Right. Geber lanet olası pislik. <gasps> Sen niye oradasın? Nonoş. Geçmiş kenara. <gasps> Buraya düştük. Burada takılacağım. Buradan aşağı düşmemem lazım. Kaç kişi kaldı? Düş bebeğim işte ya. Hadi. Biri gitti. Hadi be. Şu an onlar yukarıda savaşıyor. Şurayı tarayalım. Orada dur. Şurada bir tane göt herif var. Aha, iki kişi kaldık. Yeah! Evet bebeğim. Oho, efsane aldım ha. Adam salak çıktı. Bu ne? Aa. Dot bu. Ne bu ya? Ha, adamı mı vuruyorduk? Bir şey yapıyorduk bunda ya.
Rect. Rect. Rect.
Sağ tıkladık galiba. Aynen.
Rect, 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 rect.
Ben buna fazla iyi değilim galiba. Oo, bayağı topladım. Hadi. Kaçalım biraz. Şunlara da girelim de. Şu an çok noobum. Sıraya girdim ve üçüncü oldum. İnşallah bir üçüncü sıraya gireriz. <laughs> İkinci sıraya yoksa bayağı bir ezik olacağız. Diğer elde zaten kaybettik. Balon pop. Pop. Direkt TNT'yi alıyoruz. TNT'lere hücum yapacağım. Zaten aşk kişiyiz, aşk kişiyiz.
Rekt. Rekt. Rekt.
Sen benim bebeğim. Full TNT'lere bakıyorum. Şurada var bir tane. Şurada var. Daha göremiyorum. Aha. Ama vuramıyorum abi, bir dakika. Daha var mı bir yerlerde TNT?
Evet, kaçıncı olduk? Birinci oldum yengide galiba. Kaçıncı oldum? Oo, birinciyim. Yeah. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ederiz değil, ederim. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın. Ve serinin devamı gelmesini istiyorsanız like koyup yorum atmayı unutmayın.